Arkadaşlar, Ohm yasasıyla devam ediyoruz. Oldukça önemli bir yasa. Elektrikle ilgili gelen soruların neredeyse hemen hemen hepsi Ohm yasasıyla öyle ya da böyle doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkili. O yüzden oldukça önemli. Ohm yasası için daha önce elektrik akım şiddetini tanımladık ve bununla ilgili bazı temel hesaplamalar yaptık. Akabinde elektriksel direnci tanımladık. Bununla ilgili bazı temel hesaplamalar yaptık. Şimdi potansiyel farka bakalım. Potansiyel farka baktıktan sonra da Ohm yasasını tanımlayacak duruma geleceğiz. Potansiyel fark 11. sınıfta arkadaşlar. Noktanın potansiyeli, iki nokta arasındaki potansiyel farkla ilgili çok daha ayrıntılı tanımlar yapılacak. Böylece bu nicelik, potansiyel daha iyi anlaşılacak ama bu derste kısa bir tanım vereceğiz. Diyeceğiz ki iki nokta arasında bir iletken olsun. Bir kulompluk yükün hareket etmesi için gerekli olan enerji olarak ifade edebiliriz. Bir devre içinse bu devreyi tamamlaması için bir kulompluk yükün gerekli olan enerji olarak ifade edebiliriz. Birimi arkadaşlar Joule bölü Coulomb, buna da kısaca volt diyeceğiz. Şimdi Ohm yasasına bir bakalım. Şurada bir iletken görüyoruz. Üzerinde bir direnç var. İletkenimiz direnci yok kabul ediyoruz. Hemen hemen her soruda böyle olacak tabii. Üzerinden I akımı geçiyor. Şu iki nokta direncin uçları arasındaki iki nokta. Bu iki nokta arasındaki potansiyel farka V diyelim. Direncin üzerinden geçen akım I. Direncin direnç değeri de R ise aralarındaki ilişkiyi veren bu denkleme Ohm yasası diyebiliriz. Ayrıntıya girersek aslında Ohm yasası bir yasa da değil esasında ama çok önemli değil ve ifadesi belki başka bazı kitaplarda şu şekilde de görebilirsiniz. O iki nokta arasındaki potansiyel farkın oradan geçen akım oranı sabittir. Ama şu denklem aslında özellikle soru çözümünde daha fazla işimize yarayacak. Kısaca iki nokta arasındaki potansiyel fark V, o noktadan geçen akımla o nokta arasındaki direncin çarpımıyla bulunur. Volt eşittir akım çarpı direnç olacak. Şu nota dikkat edelim arkadaşlar. Burada bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Şöyle bir tel olsun. İki tane hatta. Şuradan 3 amper, buradan da 4 amper geçtiğini düşünelim. Aynı iletken üzerindeki, şu iletken üzerindeki akım şiddeti arkadaşlar sabittir. Ya da biz sabit olarak alacağız bütün problemlerde. Şimdi Ohm yasasının temel bir uygulamasına bakalım. En basit hali olabilir. Direncin uçları arasındaki potansiyel fark 40 voltmuş. Üzerinden geçen akım şiddeti nedir diye soruyor. Denklemimizi yazalım. Potansiyel fark eşittir akım çarpı direnç. Potansiyel farkı 40 vermiş. Geçen akımı arıyoruz. Direnç değeri 2 ohm. Bu durumda akım 20 amper yapar. Cevap C olur. En temel hali buydu. Üzerinden I şiddetinde akım geçen tele bağlı iki direnç gösterilmiş. Biri 2 ohm, diğeri 4 ohm. 2 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark V1. Şurası V1. 4 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark V2. Şurası da V2. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır? V1 yazalım. Aynı telden geçen akım şiddeti değişmeyecek. I çarpı 2 dememiz lazım. V2 için yazalım. Üzerinden geçen akım aynı. Akım şiddeti I. Direnç değeri 4. Bizden istenen bunların oranı 2 bölü 4 1 bölü 2 yapar. Cevap A seçeneği olur. İletken bir tel var. Üzerinde 4 ohm ve 5 ohmluk dirençler var. Burada 4 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark V1, 5 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark ise V2 olarak gösterilmiş. V1 12 voltmuş. Bu durumda akım şiddeti I ve V2 değerini soruyor arkadaşlar. Şunun için yazalım. Ohm yasasını bu denklemle ifade edeceğiz. I çarpı R. Potansiyel fark V1 12 voltmuş. Akım bilmiyorum değerini. Direnç değerim 4. Bu durumda akım şiddetimiz 12 bölü 4'ten 3 amper olur. V2'yi hesaplayalım. Yani 5 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel farkı. Aynı denklemi tabii ki kullanacağız. V2 eşittir. Akımı bulmuştuk 3 amper. Direnç değerim 5. Bu da 15 volt olur. 3, 15 yani C seçeneği doğru olur. Şimdi arkadaşlar kısa devre. Bunun ne olduğuna bakalım çünkü devre analizinde oldukça sık kullanıyoruz kısa devreyi. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Basit görünen kısa devreleri fark etmek mümkün oluyor ama devre biraz karıştığı zaman kısa devreyi fark etmek mümkün olmayabiliyor. Burada harflendirme çok sık kullanılır. Öğrenciler için de ayırt etmelerine yardımcı oluyor. Burada en basit haline bir bakalım. Şimdi şöyle bir iletkenimiz var. Üzerinde bir direnç var. Ama şöyle de bir iletkenimiz olsun. Şimdi şu noktanın potansiyeline A diyelim. Bu kablo boyunca devam edersem iletken boyunca şu noktada A olması gerekir. Çünkü şu iletken boyunca potansiyeli değiştiren herhangi bir devre elemanı yok. O zaman potansiyelin her noktada burada aynı olması lazım. Şimdi şöyle düşünelim. Şu direnç, direnç değeri de R olsun. Bu direncin, bu direnç uçlar arasındaki potansiyel fark eşittir direnç üzerinden geçen akım çarpı R olacak. Ohm yasası gereği. Uçlar arasındaki potansiyel fark ne olacak? VA eksi VA eşittir I, direnç değerim R. Şimdi iki noktanın potansiyeli de aynı olduğuna göre potansiyel fark 0 olacak. 0 eşittir I çarpı R. Bu durumda akım I eşittir 0 bölü R olacak. Bu da 0 yapar. Demek ki şuradan geçen bir akım yok arkadaşlar. Bu durumda şu direnç kısa devre olur. Yani akım şu kırmızıyla çizdiğim yolu tercih edecek. Direnç üzerinden hiçbir akım geçmeyecek. Buna da kısa devre deniyor arkadaşlar. 2 ohm ve 3 ohmluk dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar sırasıyla V1 ve V2. Şurası V1, şurası da V2 olacak. Buna göre V1 ve V2 kaç volt olur? Şuradan gelen akımın 4 amper olduğunu görüyorum. Yine Ohm yasası için denklemi yazarsak volt eşittir akım çarpı direnç. 2 ohmluk için yazalım. V2 diyeceğim ona. Yahut da şöyle yapalım. 2 ohmluk için uçlar arasındaki potansiyel farka V1 demişiz. Akım 4 amper, direnç değeri 2, 8 volt olur. Şimdi V2 için ne diyebiliriz? Şöyle bir düşünelim. Şurası A noktası. Yukarıdan devam ediyorum. Şurası da A noktası olması lazım. Çünkü potansiyeli arttıran ya da azaltan herhangi bir devre elemanı yok. Bu durumda 3 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel farklar arkadaşlar eşittir 0 olur. E seçeneği doğrudur. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar elektrik akım şiddetini tanımladık, direnci tanımladık, potansiyel farkı tanımladık, Ohm yasasını ifade ettik ve buradaki direnç, akım ve potansiyel fark arasındaki ilişkiyi verdik. Aslında şimdi devreyi analiz etmek için hazır sayılırız. Sadece devrede kullanılan temel elemanları ve işlevlerine nasıl bağlandıklarına Baktığımız zaman temel devreleri analiz edebiliriz. Burada bir üreteç görüyoruz, bir voltmetre, bir ampermetre ve bir anahtar, kapalı bir anahtar ve direnç. Bizim reosta ile birlikte kullanacağımız temel devre elemanları bunlar olacak. Şimdi anahtar, bir anahtar açık olabilir. Şu şekilde gösterilir. Bu anahtar açıksa şu devreden akım geçmez. Kapalı hali şu şekilde gösterilir. Bu durumda devreden akım geçer. Anahtarın işlevi bu durumda çok açık. Akımı kesmeye yarar. Üreteç arkadaşlar şu şekilde gösterilir. Büyük ve küçük. Şu büyük çizgi artı, küçük çizgi ise eksi kutbu gösterecek şekildedir. Bu herhangi bir devrede üreteç yoksa tabii ki o devrede elektrik akımı oluşmayacaktır. Bu çok aşikar. Burada devrenin çalışması için, devrede elektrik akımı oluşması için gerekli olan gerilimi sağlayacak. Çoğu zaman altına, sağına, soluna bunun gerilim değeri yazılır. Ampermetre. Buna biraz dikkat edelim. Arkadaşlar ampermetrede direnç olmadığını kabul edeceğiz. O zaman şöyle bir durumla karşılaşabiliriz. Şurada bir direnç var. Üreteci çizdim, direnci çizdim. R1 diyeyim. Şuraya da bir ampermetre bağladım. Şuraya da bir direnç koyayım. Buna da R2 diyelim. Şimdi şu devreye bir bakalım. Ampermetrenin direncinin olmadığını söylemiştik. Bu durumda buraya A noktası dersem devam ediyorum ampermetre üzerinden. Buraya da A noktası demem lazım. Çünkü ampermetrede direnç olmadığı için potansiyel farkı arttırmaz ya da azaltmaz. Şimdi bu durumda R1'in uçları arasındaki potansiyel farklar eşit oldu. Potansiyel fark eşitse ne demiştik? I çarpı R. Potansiyel fark eşit olduğuna göre fark 0 olacak. I çarpı R, I eşittir 0 bölü R'den 0 yapar. Dolayısıyla buradan akım geçmez. R1 kısa devre olur. Bu ampermetreyi şu şekilde bağladığımda eğer R1'i kısa devre yaptığını biliyorsam bir sorun yok. Ama eğer bilmiyorsam bir sorun olur. Amacım benim şuradan geçen akımı ölçmekse bir sorun yok. Ama amacım şuradaki akımı, R1 üzerinden geçen akımı ölçmekse bu sorunlu olur. Yani bu durumda ne diyebiliriz? Ben eğer herhangi bir direncin R1 diyelim, üzerinden geçen akımı ölçmek istiyorsam ampermetreyi buraya seri bir şekilde bağlamam lazım. Yani basitçe ampermetre akımı ölçülmek istenen kola seri bir şekilde bağlanır. Burada demin bahsettiğimiz iki örneği açık bir şekilde görüyoruz. Şu R direncinin üzerinden geçen akımı ölçmek istiyorsam ampermetrenin doğru bağlanmış halidir. Şurada ikinci de R direncinin üzerinden geçen akımı ölçmek istiyorsam bu yanlış bir bağlantı olur. R'yi kısa devre yapar. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Şimdi voltmetreye bakalım. Voltmetrede ise ampermetrenin tersi olarak sonsuz büyüklükte bir direnç olduğunu düşüneceğiz. Dolayısıyla voltmetrenin bağlı olduğu kolda arkadaşlar akım oluşmaz. Çok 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 büyük bir direnç varsa oradan geçen akımı sıfır olarak kabul edeceğiz. Dolayısıyla şu bir de çizilen görselde akım R direnci üzerinden olduğu gibi geçecektir. 5 amper geldiyse R direnci üzerinden geçen de 5 amper olacak. Voltmetre üzerinden hiçbir akım geçmeyecek. Bu uygun bir bağlanma oldu. Böylece voltmetre bağlı olduğu A ve B noktaları arasındaki potansiyel farkı ölçmüş olur.
2'de üzerinden şu kabloda akım geçmeyecek. Çünkü voltmetrenin üzerinde sonsuz büyüklükte bir akım olduğunu düşündüğümüze göre şu direncin üzerinden hiçbir akım geçmez. Eğer bunun farkındaysak ve voltmetreyi böylece bağlamışsak sorun yok. Ama değilsek hatalı bir ölçüm ya da analiz yapabiliriz. Kısaca şöyle ifade edilir. Ampermetre seri bağlanır, voltmetre ise paralel bağlanır. Neye? Akımı ya da potansiyel farkını ölçmek istediğimiz devre elemanına. Ki çoğu zaman bu bir direnç ya da bir ampul olacak. Farklı dirençler ve bir ampermetre ile şekildeki devre kurulmuş. Ampermetrede okunan değer 2 amper. 3 ohm ve 6 ohmluk dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar sırasıyla V1, V2 kaç volttur diye soruyor. Şimdi şöyle bir düşünelim tekrar. Ampermetrenin direncini 0 kabul ediyoruz. Dolayısıyla şuradan akım geçmez. Yukarı koldan akım geçecek. Geçen akım 2 amper. O zaman şurası da 2 olmalı. Neden? Çünkü gelen akım şöyle devam etti. Aşağıya geçmeyecek. Yukarıdan devam edecek ve aynen şu şekilde ilerlemiş olacak. Bu durumda 3 ohmluk direnç için Ohm yasasını yazalım. Potansiyel farkını arıyoruz. Ona V1 denmiş burada. Geçen akım 2 amper. Direnç 3, 6 volt yapar. Peki 6 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark için ne söyleyebiliriz? Şurayı biraz temizleyelim. Şimdi şu noktaya A dersem devam ediyorum. Ampermetrede direnç yok. Dolayısıyla potansiyeli arttırmaz ya da azaltmaz. O zaman şu noktada A olacak. Dolayısıyla 6 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark VA eksi VA'dan 0 yapar. Eşittir akım çarpı R. Bunu 6 ohmluk direncin uçları arasındaki Ohm yasasını yazmış olduk. I ne olacak? 0 bölü R'den 0. Üzerinden akım geçmez. Akım geçmiyorsa o direncin uçları arasındaki potansiyel fark da doğal olarak 0 olacak. Zaten bunu en başından da söylemiş olduk. Burası A, burası A. Ne oldu? Potansiyel fark VA eksi VA yani 0 olur. Doğru seçenek bu durumda A olur arkadaşlar. İç direnci önemsiz bir üreteç. Farklı dirençler ampermetre ve voltmetre şekildeki gibi bir devre oluşturulmuş. Hangi dirençler üzerinden akım geçmez? Bu voltmetrenin ve ampermetrenin nasıl bağlanması gerektiği ile ilgili uygun bir soru olur. Şimdi şöyle bir bakalım. Voltmetre üzerinde sonsuz direnç var. Çok büyük bir direnç var. Dolayısıyla buradan akım geçmez. R3'ün üzerinden akım geçmez. Ampermetrede herhangi bir sorun yok. Üzerindeki direnci 0 kabul ediyoruz. Dolayısıyla R2 üzerinde akım oluşur. Aynı şey burada da geçerli. Burada da voltmetre var. Dolayısıyla R1'in olduğu koldan da akım geçmeyecek. R1 ve R3 doğru cevap olur. Arkadaşlar şu ana kadar akım şiddeti, direnç, potansiyel farkı ifade ettik. Akabinde bunları Ohm yasasında nasıl kullanacağımıza baktık. Ohm yasasını ifade ettik. Son olarak devre elemanları ve devreye nasıl bunların bağlanacağını, işlevlerine baktık. Bir sonraki derste Reos'ta kalan son bir devre elemanı, akabinde seri ve paralel bağlı dirençlerle devam ediyor olacağız.